Her maç, bak ben sana bundan 3 hafta önce ne dedim?
6 gol var. 6 gol.
Her oynayacağı maçta gol atacak. Geçen hafta hat-trick değil mi?
Sen önümüzdeki 7 maçta 6 gol Anderson Talisca'nın atacağına inanıyor musun?
Bugün bir tane daha fazla, daha fazla atacak. 8 ya da 10 gol atacak. Bak göreceksin. Hayır bak ama peşin peşin söylüyorum.
Ta 12 dedik.
Yok boyatmam.
12 dedik.
Olur mu? Ben şaka yaptım. Cart çurt yok.
12 dedik mi dedik.
Ha.
Daha 6.
Ha.
Ya.
12'de tamam mıyız?
Dedim 12 geçerse.
12'de.
12 artı 1 13. Dedik ki 12 golü geçerse.
Hemen böyle sağını solunu.
Ya bir dakika. 12 golü geçerse dedik. 12 olsun ya. 12 de atacağım ben düşünmüyorum. 10 geçemez bence. Kolay değil abi ya. Anderson Talisca
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
anca frikik oldu mu gol atıyor. Yo,
Mesela kaç tane kaldı? Gürkan kaç tane kaldı 12'ye?
Sivas'ta 7 maç var.
He? 6 gol. 6 gol kaldı. Bak ben sana kötü bir haber vereyim mi? Önümüzdeki hafta en az 2 tane atar. Bak 2 ya da 3 atar.
Hangi maçta?
Bak.
Ya frikik dışında.